Benimdir dediğiniz zaman bir şeyle ilgili, sevgiliyle ilgili, kocayla ilgili, çocukla ilgili bile, yani evladınızla ilgili bile benimdir dediğiniz zaman çok acı çekiyorsunuz. Cibran'ın şeyi var ya, aslında onlar Allah'ın oğulları ve kızları. Yani sizin derdiniz, siz yayı gereceksiniz, oku olabildiğince ileri atacaksınız der ya. Araçsallaştırılmış durumdasınız. Yani aslında her şey oraya ait. Sistem, buna Tanrı deyin, Allah deyin, yukarıdaki sistem deyin, ne derseniz deyin. Ben benimdir dediğim zaman çok acı çektim. Ve birkaç kere de dörtlüleri yak, sağa çek, ehliyet ruhsat lütfen diye de beni yukarısı kenara çekti. Onun için ben benimdir demeyi bıraktım. Her şey için bu geçerli dediğim gibi. Çünkü gitmesine izin vermediğiniz şeyler sizden kaçıyor.
Never give up. Without commitment, you'll never start. But more importantly, without consistency, you'll never finish. It's not easy. Keep working. Keep striving. Never give up. Fall down 7 times. Get up 8. Ease is a greater threat to progress than hardship. So keep moving, keep growing, keep learning. See you at work.
Ben çocukken pek çok doktor tarafından asla konuşamayacak denmiş çocuğum. İşte beni muayene etti. Annem. Vallahi bunun işi zor. Biz kısa yoldan arkadaşın ağzına beton dökelim. Peki. Şu an susturamıyorlar. Şu an konuşayım diye para veriyorlar.
Thank you. I am two-time Golden Globe winner Jim Carrey. You know, when I go to sleep at night, I'm not just a guy going to sleep. I'm two-time Golden Globe winner Jim Carrey going to get some well-needed shut-eye. And when I dream, I don't just dream any old dream. No, sir. I dream about being three-time Golden Globe winning actor Jim Carrey.
Kolay para diye bir şey yok. Çok dünyanın en şanslı adamı olursun. Loto alırsın. Lotoda sana para çıkar. Bedava peynir fare kapanında olur. Böyle bir şey yok. Böyle bedava şeyler olsa herkes zengin olurdu.
Yani bir insan Mercedes'e biniyorsa, Ferrari'ye biniyorsa, bilmem ne yapıyorsa önce bir düşün. Bu adam acaba nasıl başardı onları? Ha, adamın babası zengindir, dedesi zengindir, ayrı. Senin deden baban zengin değil, bitti.
Hiç denemeyi bırakmayan bir insanı yenmek çok zordur. Çok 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 zordur. Bu insanı yenemezsin. Hiçbir zaman pes etmeyen insanı yenmek diye bir şey var mı? Ne zaman yere düşse yeniden ayağa kalkacak. Ne zaman yere düşürülse yeniden ayağa kalkacak. Bu insan elinde sonunda bir kere de başarılı olsa olacak ve hayatını değiştirecek.
My dad always said, son, you get so many movie award in the world, when are you get one of these? 23 years ago, I see these little things in his house. I really want one. After 56 years film industry, I break so many bones. Finally, this is mine.
Arkadaşlar, kendinize bir hedef belirleyin, çalışın, kimsenin ne dediğine bakmayın, ne başınıza gelene bakmayın, yürüyün. Yürüdükçe istediğiniz yere ulaşacaksınız. Durursanız bir noktada, hayıflanırsanız, tereddüt ederseniz zaman kaybedeceksiniz. Düşebilirsin, ayağın takılabilir, üstün başın kirlenebilir, etraftan seni itip kakabilirler, yoldan çıkartmaya çalışabilirler. Bakma, yürü. Yani o Johnny Walker'ın dediği gibi keep walking ya.
The English class, I got a fail in English. And my English teacher said in front of the entire class, Lisa, you have to be the weakest writer I've ever met in my entire life. Don't worry, my story ends good. Don't feel sorry for me. I got 7 under my belt. And then the same year, my speech teacher said, after giving me a D minus, I knew I had an A in speech. Like, come on. He obviously didn't agree with me. He gave me a D minus and said, quote unquote, Miss Nichols, I recommend you never speak in public, that you get a desk job. So here's the beauty of that story. Other people's perception of you ain't none of your business. Everything you've ever been through, sat through, rose through, cried through, prayed through, everything is a setup for your next best season.
Hikaye şu, adamın biri bir gün psikoloğa gidiyor, problemini anlatıyor. Diyor ki yatağın üstünde yattığım zaman yatağın altında biri varmış gibi geliyor. Yatağın altına yatıyorum, üstünde biri varmış gibi geliyor, ne yapmalıyım?
Psikolog adamı uzun süre dinledikten sonra diyor ki bana 6 ay gelmen lazım. Haftada 2 kere geleceksin. Bu arada seansımız 200 lira diyor. Adam bir hesap yapıyor. Haftada 2 kere 6 ay çarpı 200, 9600 lira yapıyor. Çıkıyor, bir daha gelmiyor. 6 ay sonra yolda karşılaşıyorlar. Psikolog adamı hatırlıyor. Diyor ki senin böyle bir uyku takıntın vardı. Ne yaptın onunla ilgili? Senden sonra 10 liraya hallettim diyor. Nasıl yani? İşte bir bara gittim, bir tane bira söyledim. Problemi barmene anlattım. Barmen beni dinledi, dinledi, dinledi. Sonra dedi ki yatağın ayaklarını kes.